Sezon başı pazar günü tamam oluyor. Başlıyoruz inşallah. Uzun zamandan beri takımımız çalışmalarını yapıyor. Benim bir şansım da çalışma odam belediyede stadyuma bakıyor. Dolayısıyla antrenmanlarını da izleme imkanını buluyorum. En son Kasımpaşa'da arkadaşlarımızı izledik. Orada Mert kardeşim sakatlandı. Çok üzüldük ama haberi aldık. Fazla bir sıkıntısı yokmuş. İnşallah bir hafta sonra falan aramızda olacağını duydum. O da çok değerli arkadaşımız, diğer arkadaşlar gibi. Bugün çok rahat bir konuşma yapıyorum. Çünkü hazırlık çalışmalarını yakından izlediğim için, yönetim kurulunun nefes almadan takımı takip ettiği için, yönetim kurulu üyelerimizin maddi, manevi hiçbir sıkıntıdan kaçmadığı için, hep olayların üzerine gittiği için çok rahat bir sezon geçiriyorum. Benim belediye işleri olduğu için de her zaman tabii ki her yere katılmam mümkün olmuyor. Ben ikinci başkanım Halil Bozkuş'a ve yönetim kurulu üyelerine kendim kadar, kendimden daha fazla güveniyorum. Onların yaptıklarını, heyecanlarını çok yakinen izliyorum. Şu anda hepsinin de kalbinin attığını ve pazar gününün bir an evvel gelmesi için dua ettiklerini inanın çok iyi biliyorum. Tabii ben de öyleyim. Aynı düşüncelerdeyim. Böyle bir yönetimle maddi ve manevi hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, daima gece gündüz, gece 2'lere kadar çalışan bir yönetimle ikinci başkanla çalıştığım için çok mutlu olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Ve huzurlarınızda hepsinde ayrı ayrı teşekkür ederim ve onlara bir alkışlamanızı rica ediyorum.
Evet, futbolcu arkadaşlarımızla her transferlerinde ayrı ayrı bir araya girip fotoğraf falan çektirip piyasaya sürmedik. Ama hem Ereğli kamuoyunun tanıması için çok değerli kardeşlerimizi transfer ettiğimize inanıyoruz. Çok değerli bir teknik heyetimiz var. Teknik heyet inanılmaz. Hepsi de çok değerliler. Çok bilimsel çalışıyorlar. Benim için şaşırtıcı oluyor. Yani bilimsel verilerle çalışma yaptıklarını yakinen gözlemliyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Bu akşamı düzenledik. Ereğli'mizin çok değerli basın mensupları üyeleriyle futbolcularımızı buluşturmak istedik. Tabii değerli basın mensuplarıyla futbolcularımızı, teknik heyetimizi buluşturduğumuz zaman Ereğli halkıyla buluşturduğumuza inanıyoruz. Onların yardımlarıyla, destekleriyle bütün kamuoyuna haberleri ileteceklerine eminiz. Biz hem yönetim kurulu, hem futbolcularımız, hem Ereğli halkı, Karadeniz Ereğli Belediyespor'u sevenler ve basın mensuplarıyla birlikte bu başarının peşinde koşacağız inşallah. Birlik beraberlik içerisine götüreceğiz. Hiçbir zaman hiçbirimizin bu konuda geri durmayacağına bütün kalbimle inanıyorum. Ve en büyük arzum değerli futbolcu kardeşlerim, aşağı yukarı isimlerinizi tam olarak belleğime yazmadıysam da tanımaya başladım sizleri. Ve şahsiyetli ve karakterli olduğunuzu özellikle Kasımpaşa'da izledim. Kasımpaşa stadyumunda varlığınızı net bir şekilde daha antrenmanlar tamamlanmadığı halde Kasımpaşa'nın rezerv takımıyla genç, cıvıl cıvıl çocuklarla yaptığınız maçtaki başarınızı gördüm ve beni çok umutlandırdınız. Futbolcu kardeşlerime, teknik heyete sesleniyorum. Bu umudum hep devam etsin. Devam ettirmenizi diliyorum. Ve Ereğli spor tarihine bir anı bırakmak istiyoruz yönetim kuruluyla birlikte. Tabii sizlerle birlikte. Bir tarih yazmak istiyoruz. Yıllardan beri amatör Daha doğrusu Bal Ligi'nde kala kala artık halkta da büyük bir bıkkınlık var. Bizde de umutsuzluk var. Lütfen bize yardım etmenizi rica ediyoruz. Karşınızda gerçekten çok değerli bir yönetim kurulu var. Basın mensuplarımız var, Ereğli halkı var. Bu yönetim kurulu vecibelerini zamanında ve net olarak yerine getiren bir kulüptür. Ereğli Belediyespor. Dolayısıyla sizin her türlü haklarınızı savunmak, sizin özel yaptığımız anlaşmaları yerine getirmek bizim en büyük taahhüdümüz ve asla taahhütlerimizden geri durmayız. Ve hatta ilerleyen zamanlarda yüzümüz güldükçe, mutlu oldukça, Ereğli halkını sizler mutlu ettikçe sporda biz sizi daha fazla mutlu edeceğimizden hiç şüpheniz olmasın. Burası her şeyden evvel Ereğli Belediye hem yaptığı belediye işlerinde hem de diğer taahhütlerinde sözünü yerine getiren, net konuşan ve vecibelerini yerine getiren bir bölgedir. Bu bölgede sizlerin başarılarınızı özlemle bekliyoruz. Ve ben buna inanmaya başladım. Çok büyük laflar etmeyi sevmem, şampiyon olacağız falan gibi ifadeleri kullanmak istemiyorum ama az evvel de söylediğim gibi beni umutlandırdınız ki ben çok teknik konularda anlamam, iyi bir izleyiciyimdir. Ona rağmen çok mutlu oldum. Sizleri Ereğli'de görmek, sizlerle tanışmak, böyle bir teknik heyetle birlikte olmak gerçekten bizleri çok mutlu etti. Sizler bizi başarıya sürüklediğiniz zaman biz yönetim kurulunda işte biz 2022-2023 sezonunda bu takımı şuraya çıkardık diye övüneceğiz, gurur duyacağız. Bu gururu, bu güzelliği teknik heyetimizde çok değerli futbolcularımız, başta kaptanımız olmak üzere sizler bize yaşatacaksınız. Ve ben buna inanıyorum. Bütün kalbimle inanıyorum. Ben yönetim kurulu, basın mensupları ve Ereğli halkı daima arkanızda, her konuda arkanızda. Sadece spor konusunda değil, en ufak bir sorunda hepimiz de sorun çözücü olarak sizin yanınızdayız. Sizler bize emanet edilmiş evlatlarımızsınız. Sizlerin sağlıklı, sıhhatli, kazasız ve belasız bir sezon geçirmenizi diliyorum. Ve Yüce Allah'a dua ediyorum. İnşallah başarılı günler yaşayacağız. Yaşatmanızı bize istiyoruz. Ve inşallah mutlu sona ulaşmak için dualarım hep devam edecek ve bu güvenceyi sizin gözlerinizde, sizin yapınızda, geçmişinizde görüyorum. İnşallah Tahminlerimizde asla yanılmayacağız. Hep beraber el ele verip bu mutlu sona ulaşacağız. Bu akşam sizlerle, basın mensuplarıyla, yönetim kuruluyla bir arada olmaktan büyük mutluluk duydum. Çok sevindim. Cuma akşamı yapacağız. Fakat Cuma günü benim şehir dışında olmam lazım. Bugün ikinci başkan daha Bodrum'dan buraya geldi bu akşam sizlerle beraber olmak için. Yani hepimiz toparlanmaya çalıştık. Size çok önem veriyoruz, çok önemsiyoruz teknik heyeti ve futbolcuları. Lütfen kendinize iyi bakın, sağlıklı olun. Bir sıkıntı, problem olduğunda biz buradayız, yanınızdayız. Sizlere başarılar, sağlıklar diyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Allah bahtımızı açık etsin diyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. İyi akşamlar diyorum.
Ne kadar güçlü bir camiada olduğumu farkındayım ve bunları tek tek cebimde biriktirip sahada karşılığını vereceğimiz bir takım olacak. Buradaki çocukların hepsine çok güveniyorum. Hepsi benim kardeşlerim, oyuncularım ve onlarla bu zafere ulaşacağımı düşünüyorum. Ve tabii ki burada bu sadece benimle ve futbolcularla olabilecek bir şey değil. İşte bunun nasıl olabileceğini burada hep beraber gösteriyoruz. Basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve belediye başkanımız Sayın Halil Posbıyık'a çok teşekkür ediyorum. Burada ne kadar güçlü bir camia olduğumuzu bize hissettirdiğiniz için hepinize gönülden şükranlarımı sunuyorum. Merak etmeyin, biz sahada mücadelenin en üstünü vereceğiz. Tabii ki skor çok önemli. Bunu biliyorum. Ama güçlü bir oyun benim için daha fazla önemli. Biz her zaman güçlü oyun oynarsak bu işin sonunda şampiyon olacağımızı da biliyorum. O yüzden de şimdiden taraftarlarımıza, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve sahada gerekeni yapacağımız için şimdiden çok gururluyum ve mutluyum. Ve bunu sahada göstereceğiz. Şunu ifade etmek istiyorum. Futbol iyi oynandığında güzel bir oyun. Biz de bu futbolu en iyi şekilde oynayacağımıza emin olabilirsiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kulüp Başkanımız, değerli yöneticilerimiz ve değerli Ereğlispor camiası adına hepinize burada hoş geldiniz demek istiyorum. Bizlere bu geceyi değerli zamanlarınızdan ayırıp bu geceyi tertip ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bütün takım arkadaşlarım ve hocalarım adına teşekkür ediyorum. Buraya Hangi amaç için toplandığımızı çok iyi biliyoruz. Sezon başından bu yana bu amaç doğrultusunda bütün çalışmalarımızı yaptık. Maça kadar da devam edeceğiz. Tek hedefimiz şampiyonluk. Bu şampiyonluk yolunda bize gösterdiğiniz ilgi, alaka bizim için çok değerli. O yüzden her zaman sizleri yanımızda görmek istiyoruz. Sizin yanımızda olmanız bize her zaman ekstra bir güç verecektir. Biz bu gücü yanımızda hissettiğimiz sürece zaten sahada elimizden gelen her şeyi vereceğiz ve Ereğlispor'un olması gereken yer olan Profesyonel Lig'e taşıyacağız Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ederim.